Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste daha beraberiz. Bugün bol malzemeli güzel bir uygulama yapacağız. Bugünümüzün ana elemanı joystik. Bizim joystick'imiz bildiğiniz oyun konsollarında kullanılan joystickle aynısı. Bu nasıl çalışır, ne gibi özellikleri vardır? Çalışma sistemi tamamen aynı, bir kol gibi hareket eder. 5 tane temel hareketimiz var bunda. Yukarı, aşağı, sağ, sol ve buton görevi görüyor. Toplam 5 hareketi var. Biz şimdi joystickle led kontrolü yapacağız. Bunun için 5 tane ledime ihtiyacım var ve 5 direnç, 6 tane erkek erkek kablo, joystick'e ihtiyacım var ve joystick'in 5 tane dişi olduğu için de 5 tane erkek dişi kabloya ihtiyacım var. İlk defa erkek dişi kablo kullanacağız. Bir de çalışmama başlamadan önce söylemek istiyorum. Burada görünen bazı beyaz ledlerim farklı renkte yanacaklar. Şaşırmayın ya da farklı bir şey yaptığımı zannetmeyin. 5 mm ledler, yani şu ledlerimiz genelde tamam dış kaplamaları hangi renkse o renk yanıyor ama bazen şeffaf görünen ledlerde farklı renkler çıkabiliyor. Şimdi hemen uygulamama başlıyorum. Board'umu aldım. İlk ledimle başlıyorum. Ledimin kısa ayağı eksiye gelecek şekilde takıyorum. Ledlerimi sırayla aralarında biraz boşluklar bırakarak yerleştirmeye başlıyorum. Şimdi ledlerimin hepsini taktım. Hemen dirençlerimi alıyorum ve dirençlerimi takmaya başlıyorum. Şöyle önüme alayım. Dirençlerimizin de nasıl takılacağını biliyorsunuz. Direncimin bir ayağı oyun sağ tarafına, diğer ayağı oyun sol tarafına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında tabii ki öncelikle GND'ye kablo bağlamak için dirençlerimin kısa ayaklarının bağlı olduğu eksiden herhangi bir deliğinden hiç fark etmiyor. Kablomu alıp GND'me götürüyorum. Sonrasında ledlerimi sırayla, burada sıralı olması çok önemli. Çünkü yukarı yaptığımızda birinci led, aşağıda 2, sağ, sol ve butonda 5. Ledimizin yanmasını istiyorsak kablolarımızı sıralı takmamız gerekiyor. İlk ledime ikinci pine takarak başlıyorum. Bunlar da 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Bütün kablolarımı taktım. Şimdi joystick'imize başlayacağız. Joystick'imin dediğim gibi 5 tane dişi var ve dişlerinin her birinin yanında yazılarımız yazıyor. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Umarım görebilirsiniz. GND, 5 volt, VRX, VRY ve SW pinlerin isimleri. Şimdi GND'den kablomu alıyorum ve tabii ki GND pinime takıyorum. Sonra hemen yanında 5 volt var. Kablomu takıyorum ve 5 voltumu takıyorum. Şimdi VRX, VRY ve SW kaldı. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar VRX yatay düzlem, yani sağ sol hareketim. VRY dikey düzlem, yani koordinat sisteminden de düşünebilirsiniz. Yani yukarı aşağı hareketim. SW ise buton hareketim. Bunları yine analog pinlerimize tanımlayacağız. Programımızda hangi pine tanımlı ise gidiyorum geliştirme kartımda o pinlere yerleştiriyorum. VRX'imi aldım, A1'e takıyorum. VRY A0'a ve SW'mu da A2'ye takıyorum.
Şu anda devrem hazır. Gördüğünüz gibi çok fazla kablo var. Umarım karıştırmadan yapabilirsiniz. Biraz programını inceleyip daha sonra da devremizi çalıştıracağız hep beraber. Şimdi gelelim program kısmına. Şimdi işin program kısmına geldik. Programımı açıyorum. Yine ilk olarak ledlerimizi tanımladık. Birinci ledimizi 2 nolu pine, ikinci ledimizi 3 nolu pine. Bütün ledlerimizi tanımladıktan sonra X, Y ve buton konumları var demiştim. VRX, VRY ve SW kısımlarına. X'i A1'e, Y'yi A0'a, SW'yu A2'ye tanımladık. Ve hepsinin ilk konumunu 0 olarak ayarladık. Sonrasında X, Y ve butonu giriş olarak tanımlıyoruz. Çünkü oradan bilgisayarımıza bir veri geliyor. Şimdi şu kısımlar biraz ezber kısımlar. Burada aslında yaptığımız şey butonumuzu hareket ettirdikçe hangi eksenler arasında kalıyor? Hareket mesela x'imiz için düşünecek olursak sıfırdan büyük 450'den küçükse bizim o eksen hareketimiz, birinci ledimiz bir saniye boyunca yansın, daha sonra birinci ledimiz sönsün demişiz. Burada tamamen belli başlı ayarlamalar yapılıyor. Bunları zaten sizlerle paylaşacağım. Şimdi programımızı yükleyip hemen nasıl çalıştığını göreceğiz. Önce bilgisayarıma bağlıyorum. Portum seçili. Şimdi yükleme işlemim gerçekleşti. Devremize bakalım neler oluyor. Şimdi hemen buton hareketlerimle videomu başlatacağım. Yukarı yaptığımda birinci ledim yandı gördüğünüz gibi. Yukarı dediğimiz kablolarımın takılı olduğu kısım. Şöyle size butonu da göstermek istiyorum. Şu kablolarımızın, yani dişlerimizin olduğu kısım yukarı. Oraya doğru ittirdiğim zaman birinci ledim yanıyor. Aşağı çektiğimde 2, sağda 3. Aslında şu an yanıyor ama kameradan dolayı gözükmüyor. Birazdan bir de ışığı kapatıp tekrardan yapacağım. Ve buton. Şimdi ışığı kapatıyorum. Bir daha deniyorum. Çünkü bazı ledlerimin yandığı görünmedi.
Yukarı, aşağı, sağ. Bakın sağ ilk videomuzda görünmemişti. Şimdi görünüyor. Sarı renkte yanıyor ledimiz. Sol, yeşil de çok az görünüyor. Ama en azından bir nokta görüyorsunuzdur şurada. Ve buton. Bunu ben sadece hoş görünmesi adına farklı renk ledlerle yaptım. Tek bir renk kullanabilirsiniz ya da sadece işte kırmızı beyaz yapabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize bağlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Joystick'le bir uygulamamız daha var. Bir sonraki derste de o uygulamamızı yapacağız. Görüşmek üzere.